Şeker, tansiyon, alerjik, alerjik sinüzit için gelmiştim. Şekerim iki yıllık, alerjim doğuştan beri var. Doğuştan beri ben nefes alamıyorum, nefessiz yaşıyorum. Şekerden yanma vardı, ateşim vardı, ağrılarım vardı, dengesizlik vardı. Yani halim yoktu, yürüyemiyordum. Geniz akıntım vardı. Yani nefes almada zorluk çekiyordum. Alerjiye bağlı sinüzitim vardı. Hemen ufak bir şeyde e, sinüzit oluşuyordu benden alerjiden dolayı. Şeker ve tansiyon için dokuz ay ürün kullandım. Bitti şeker ve tansiyonum. Alerjik için üç ay kullandım. E, alerjim de bitti, geniz akıntım da bitti. Hiçbir rahatsızlığım onlara bağlı kalmadı. üç ayda alerjik sinüzite ürün kullandım. Onu da tamamen sildim. Hiçbir şikayetim kalmadı. Şekerim bu merkeze gelende iki yüz elli idi. yüz yedi şu anda şekerim. Normale indi yani. Tansiyonu yirmi tansiyonla geldim. Şu anda tansiyonum on bir, yedi o civarlar. Evet, ben e, çocukluktan beri nefes alamıyordum. Ben üç aydır yaşıyorum yani. Bunu, buna da tarihe altın harflerle not düştüm de ben kırk iki yıldır nefessiz yaşıyorum. İnanın ki nefessiz yaşıyorum yani. Tıpta çok fıs fıs kullandım, damla kullandım. Hiçbir faydasını göremedim. Yemek yiyemiyordum. Yani nefessiz bir insan ne yapabilir hayatta? Hiçbir şey yapamaz. Buradan bütün hastalara kimse, kronik rahatsız olanlar, tıpta çare bulamayanlar hiç beklemesinler. Ömer Hoca'ya gelsinler yani. Ömer Hoca Türkiye'de bir ilk deyim ben. Ben böyle bir tedavi görmedim.